Nefis bir tavuklu pirinç salatası. Bir tane göğsüm var. Onu böyle güzel e, kaynattım ve sonra onları böyle lime lime yaptım. Evet, göğüslerim. Diğer taraftan bir su bardağı pirinç, bir su bardağı da arpa şehriyesi. Onları da güzel haşladıktan sonra onu hemen salata kabıma aldım. Biraz dört beş dal e, maydanoz ve semizotu. Onları da hemen böyle kabıma aldım. Bugün nefis bir tuzumu da attım tabii bu arada. Bir tane havuç. Havuç rendem var bir tane. Onu da kattım. Evet, bugün tavuklu pirinç salatası yapıyorum. Onu da attıktan sonra yavaş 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 güzel şekilde karıştırdım. Tavuklarımı da attım. Ve suyumu da atıyorum. Pardon, ne suyu ya? <laughs> Evet, limon suyum bir tane. dört beş yemek kaşığı da zeytinyağı attıktan sonra salatam böyle hazır arkadaşlar. Müthiş bir salata yaptım bugün. Pirinçli, evet, tavuklu pirinç salatası. Hoşça kalın.